En önemli noktadan başlayalım. Önemli bir harekat diyeceğiz. Terörle mücadelede kış koşullarında sınır ötesinde örgüte ağır darbe haberi geldi bu sabaha karşı. Saat 2'ye yaklaşıyordu. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen Kış Kartalı Harekatı terör örgütünün ikinci Kandil dediği Sincar'la Derik ve Karacak hava unsurlarıyla vuruldu. F-16'lar 165 kilometre derinlikteki, Karacak 85 kilometre derinlikteki, Sincar ve 9 kilometre derinlikte Suriye'nin kuzeyindeki Derik'i vurdu. 80'e yakın terör hedefini eş zamanlı vurdu, imha etti. Arananlar listesinde bulunan üst düzey teröristlerin de etkisiz hale getirildiği bilgisi var. Bütün bunlar olurken ne anlam ifade ediyor? Öncelikle buradan başlayalım Sayın Yarar. Gündem son derece sıcak ama bu harekat zamanlamasına ne diyorsunuz kapsamına?
Şöyle söyleyeyim, bu bir tek başına harekat olarak algılanmasın. Çünkü zaman zaman şöyle olayları görüyoruz. Mesela Türkiye'de bir terör saldırısı oluyor. Bunu sıcak takiple terör hedefleri vuruluyor. Veya işte geçenlerde yaşanmıştı, sınırımızdaki bir karakolumuzun hemen altına bir patlayıcı konu patlatılıp 3 askerimiz şehit olmuştu. Arkasından terör hedefleri vuruluyor. Bu öyle bir şey değil. Bu tamamen çok uzun zamandan beri takip edilen ve doğru zamanı kullanan bir harekat. Çünkü farkındaysanız eş zamanlı bir harekat. Verilen hedeflerin sayısı 80 tane hedef az bir hedef değil. Arkasından 3 farklı bölge, 2 ülke. Suriye, Irak ve Irak'ın birisi Suriye sınırında, diğeri de hani biraz zorlarsanız İran sınırına yakın bir bölgede ve 165 kilometrelik bir derinlik az bir derinlik değildir. Yani bir hava harekatı için ciddi bir derinlikten bahsediyoruz. Bu anlamda bu harekatı tek başına okumayalım. Sonuçları itibariyle okuyabilirsiniz. Önümüzdeki dönemde neyi işaret ettiği anlamında okuyabilirsiniz. Ve bu okumanın üzerinden Türkiye'nin planını da aşağı yukarı belirleyebilirsiniz. Üçünü de isterseniz birazdan açıklayalım.
Lütfen. Şimdi tabii bütün bunları söylerken yarın biz Karadeniz'de savaş çıkacak mı diye dünyanın baktığı bir noktadayız. Az önce de söyledim, akaryakıt fiyatlarında bu sefer gelen zammın sebebi hani kur falan düştü de Kırım'ın ilhak edildiği 2014 Ekim'inden bu yana bu işte hep Rusya-Ukrayna gerilimi nedeniyle ilk kez uluslararası piyasalarda ham petrol 91 dolara çıktı. Son gelen akaryakıt zammının sebebi bu. Yani tam böyle bir aşamadan da geçiyor. Şimdi yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya gidiyor.
Bunun tam da işte NATO'da Türkiye'nin dışlandığı, aman onlar Rusya'dan S-400'leri aldılar zaten, F-35'leri de vermeyelim, biz Yunanistan'ı kucaklayalım falan deyip Yunanistan'ın epey bir desteklendiği, bize karşı epey bir kafa tutmasına neden olunan bir dönem sonrasında hani Ukrayna'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girmesi, Türkiye'nin öneminin yeniden bir hatırlanmasına bakıyoruz. Türkiye İsrail'le, Birleşik Arap Emirlikleri ile düzeltiyor, işte Ermenistan'la ilişkileri Suudi Arabistan'la düzeltiyor.
İsrail'le.
Yani bütün bunlara baktığımız zaman da yani biz buradayız mesajı gibi algılanabilir mi?
Yok yani hoş geldin.
Sayın Necdet Saraç, hoş geldiniz efendim. <clears throat> Değerli konuğumuz da, dördüncü konuğumuz da geldi. Son derece önemliydi. Sınır ötesi hava harekatı, Sayın Yarar'dan bilgileri alıyorduk.
Ben açıkçası bundan bağımsız değerlendiriyorum.
Evet.
Çünkü farkındaysanız Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarını, Milli Savunma Bakanı'nın kendisinin konuşmalarına bakarsanız bunun takip edilen bir istihbarat sonucunda doğru zamanı bulmak için yapıldığını söyledi. Çünkü bu yapılan harekatın içerisinde üst düzey teröristlerin Suriye içerisinde tam toplantı yaptıklarında, karargahta bulundukları anda vuruldular. Yani bunun için siz zaman belirleyemezsiniz. Yani bir terör unsurunun nereye gideceğini, hangi zamanda nerede olacağını bilemezsiniz. Bu fırsatın doğduğunda, çünkü terör hedefleri biraz da öyledir. Yani siz takip edersiniz, o fırsatı yakalamaya çalışırsınız. Belki bilmeyenler için biraz şöyle söyleyelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugüne kadar yaptığı, isterseniz Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonlarda neredeyse sıfır şey kaybı var, sivil kaybı var. Takip çok uzun bir süre sürdürülüyor. Fırsat doğduğu anda da terör hedefi etkisiz hale getiriliyor. Bu biraz daha zor. Çünkü diğerinde tek bir hedefi takip ediyorsunuz. Burada 80 hedefin aynı anda, çünkü şöyle bir şey söylendi, konuşulurken de metin içinde de açıklamalarda da gördüğümüz kadarıyla çok daha fazlasıyla hedef var.
Aynen. Eş zaman.
Ama o anda bölgede bir sivil oluşum veya sivil birisinin görüldüğünde hedef listesinden çıkartılmış. Aslında belki bu vurulacak hedeflerin sayısı belki 120'nin üzerine, belki 130'du. Onlar anında silinmiş ve 80 hedef uygun olduğu için, 80 hedef uygun olduğu için bu operasyon icra edilmiş.
Hassasiyet.
Demin söylerken şunu söylemiştim. Bu harekatı tek başına değerlendirmeyin demiştim. Neden değerlendirmeyin dedim? Çünkü harekatın uzantısına baktığınızda YPG ağırlıklı, YPG ve PYD ağırlıklı bir operasyon ve kuşakta şey kuşağı. Mahmur'dan başlayan, çünkü Mahmur'dan başlıyor kuşak. Mahmur, Sincar ve Derik. Bu Irak'ın içinden başlayan ve Suriye'ye giren kolun uzantısı. Burası hem lojistik yol hem de irtibat yolu. Bu nedenle bu operasyonu fiili anlamda PYD'ye yönelik bir operasyon olarak değerlendirebilirsiniz.
Buradaki etkinlik açıkçası bir sonraki aşamada ben hep 2022 yılını, 2023 yılını bu anlamda önemsiyorum. Çünkü 2018'de başlayan, İran kuzeyinde başlayan ve 2018'den beri Pençe adında farklı farklı isimlerle devam eden operasyonda Suriye'den çok daha büyük bir alan temizlendi. Biz zaman zaman şöyle söylüyoruz. Afrin'deki Zeytin Dalı Harekat Bölgesi diyoruz.
Evet.
Örnek vereyim. Şu anda Irak'ta temizlenen saha Suriye sahasından çok daha büyük ama gözümüze gelmiyor. Yani ve çok daha zorlu bir arazide, çok daha uzun bir vadede bir operasyon icra edildi. Bunun sonucu 2022 yılında Gara, 2022'nin sonuna yetişir mi, 2003'e mi yetişir mi? Ben Kandil diyorum diye söylüyorum. Başından beri bir plan vardı. 5 senelik, 6 senelik bir plan vardı. Böyle yolların yapıldığı, geçici üslerin konuşlandığı. Çünkü harekatlar şöyle sürdürülmüyor. Karşıya geçip tekrar geri gelinmiyor. Sürekli ileri doğru hamleler yapılan, yollar açılan, üsler kurulan ve oradaki irtibat noktalarıyla beraber koordineli şekilde sürdürülen bir harekat.
Evet.
Farkındaysanız bugün de İKB'nin başkanı Barzani ile Neçirvan Barzani Erdoğan tarafından kabul edildi.
Neçirvan Barzani bugün Erdoğan tarafı.
Ve başından beri Barzani tarafı,
Zamanlama diyorsunuz tamamen.
ben şöyle söyleyeyim, başından beri beraber ortak hareket ediliyor ve PKK'yı Irak'ın gündeminden çıkartmak için de büyük bir faaliyet içindeler. Unutmayın ki PKK'nın şu anda çöreklendiği yer aslında Barzani'nin sorumluluk alanında olan köyler ve alan. Çok daha azı Talabani'ye ait olan bölgedir. Asıl büyük çatışmanın ve köyleri boşaltmak zorunda kalan taraf Barzani tarafıdır. Bu nedenle başından beri bölgeden çıkartılması için Türkiye'ye çok daha fazlasıyla yardım ediyor. Talabani tarafına doğru baktığınızda rastlantı diyelim. Çünkü bu harekatın olmasındaki asıl sebep istihbarat.
Peki efendim, şimdi tabii bir de haritanın üzerinde kuşkusuz vermek istediğiniz mesela, yani seçilen noktaların da hassas olduğunu söylediniz. Arkadaşlarımdan ben rica edeyim.
Ben Mete'ye bir soru yöneltebilir miyim?
Buyurunuz, buyurunuz.
Şimdi böyle durumlarda sürekli benim de baktığım yer PKK kaynakları.
Değerli konuklarım da katkısını rica edeceğim.
İşte PKK kaynağı deyince HDP'nin rahatsızlığı zaten belli. Ama medyası da özellikle dijital medyasında da sürekli Barzani grubuna bir yüklenme var. Onların bu işin içinde olduğuna dair ki yaz aylarında da zaten böyle bir karşılıklı geliş vardı. Ayrıca Barzani kuvvetlerinden de PKK asker ya da peşmergeleri öldürüyordu galiba.
Öldürdüler en son.
Öldürdüler. Burada Barzani'nin, yani niye PKK'lılar şey yükleniyor, Barzani'ye bu kadar yükleniyorlar sence?
Çünkü hatırlarsınız 1990 yılından itibaren köyleri boşaltmak zorunda kalan, alana giren ve hatta Barzani'yi devirmek için Talabani ile beraber ortak çalışan bir gruptan bahsediyoruz. Yani Talabani'nin PKK'yı yanına alarak Erbil'e kadar ki o harekatın içerisinde şey de vardı. PKK da vardı. Ve o günden beri
Onu unutmuyorlar yani.
unutmuyorlar çünkü Goran Hareketi dahil olmak üzere, seçimler dahil olmak üzere bugüne kadar yaşanan bütün süreçlerde PKK'ya yakın olan bütün gruplar Barzani'nin karşısında. İşin ilginç tarafı da şu, <clears throat> bana da çok ilginç gelmiştir. Hep de yani orada görev yaptığım yıllarda da nedense HDP'de ısrarla çözüm için gittiğinde görüştüğü kişi de Barzani'dir. Yani hep Erbil'e gider, Erbil'de toplantılar yapar ve görüşmek için de ısrarla giden yerde Barzani'dir. Yani şunu anlamakta zorlanıyorum. PKK Barzani'ye saldırıyor ama HDP gidip Barzani ile görüşüp <laughs> yani tespit zaten hayır şöyle bir şey var.
Tespitiniz ne? Çünkü öyle yapacak bir şey yok.
Bugüne kadar yapılanların zaten hangisi doğru ki onun yaptıklarının bir tarafını. Çünkü şöyle bir şey var. Türkiye'de hedefe koymak çok kolay. Türkiye'de siyaset yapıp Türkiye'ye hedefe koyabilirsiniz. Ama Irak'ta siyasetten öte gücün olduğu bir alan burası. O güç alanının içerisinde eğer siyaset yapmak istiyorsanız Taliban'dan daha çok Barzani'ye yakın olmak zorundasınız. Hem askeri güç anlamında hem de ekonomik güç anlamında, yani petrol yataklarının bulunması, diğer ilişkiler anlamında Barzani daha dominant bir güç.
Figür tabii.
Yani o yüzden de Barzani'ye mesela tek bir laf söylemezler. İşte zaman zaman bu şekilde çıkışlar olur ama hedefe koydukları ve gitmek için adres olarak gittikleri başka bir yer yoktur. Hep aynı yerdir.
Şimdi 10 Şubat 2021'de baktığımızda bu Gara Harekatı'ndan önce de biz ne vardı?
Evet.
İşte Kuzey Irak'ta bir sözde işte özerklik referandumu vardı. Ondan sonra Türkiye tamamen köprüleri atmıştı. Mesut Barzani'den bahsediyorum. İlk defa işte Milli Savunma Bakanı, işte Genelkurmay Başkanı ile falan da onunla birlikte bir poz verilmişti. O günden bugüne hani o fotoğraftan bu yana bakıldığımız zaman sizin işaret ettiğiniz bütün unsurlarla birleşiyor. Yani nihayetinde Peşmerge, işte Kuzey Irak yönetimi, PKK istemiyor, rahatsız. Ve nihayetinde işte Sincar ne zaman temizlenecek, Sincar ne zaman temizlenecek diye her defasında bastırdığımızda herhalde burada daha bir net adım mı atılıyor, daha yol mu alınıyor?
Ben şöyle söyleyeyim. Ben açıkça şunu söyleyeyim.
Daha Türkiye ilk petrol çıkartma görüşmeleri yapıldığında, Barzani 2008 yılına geldiğinde kendi bölgesinde petrol çıkartıp yurt dışına bağlantı yapıp yapmama konusu tartışıldığında o zaman söylediğim bir kelime vardı. Türkiye'nin Irak'la kurabileceği büyük güçlü ekonomiler, güçlü ilişkiler bölgenin istikrarı açısından çok önemlidir. Çünkü bölge zenginleştikçe birbirini aşağı çekmesi ihtimali yok. Siz Irak'ta Kürt bölgesinde petrol çıkartıp bunu yurt dışına satmak istiyorsanız kamyonlara yükleyerek satamazsınız.
Tabii.
Bunun kurtarma, maliyetin kurtarma gibi bir durum olamaz. Bunun otomatikman gideceği bir tek güzergah var. O zaman çok tartışıldı. Suriye üzerinden gidilsin. Yok, Suriye'deki bu güvenliğin sağlanması mümkün değil. Türkiye toprakları üzerinden bu petrolün çıkartılması gerekiyor. Bakın, bu petrolün çıkartıldığı günden itibaren Kürt bölgesel yönetimiyle, yalnızca şey için söylemiyorum, Barzani için söylemiyorum. Bölgedeki durum çok daha farklı değişti. Çünkü ana kaynak, ana gelir kaynaklarından bir tanesi de bu oluşmaya başladı. Bunun faydasını oradaki bütün insanlar görmeye başladı. Artı başka bir şey daha var. Türkiye'deki satılan birçok malzemenin Irak içerisindeki dağıtımlarını yapan şirketlerin tamamı Kürt bölgesel yönetimindeki şirketlerdir. Yani buradan mallar Zaho'ya gider, Zaho'da distribütörlere teslim edilir. Onlar bütün Irak'ın içerisine ve buradaki pazarın büyüklüğü yaklaşık 10 milyar dolardan bahsediyoruz. Bunun kazancına baktığınızda bu ilişki, ikili ilişkiden vazgeçmek mümkün değil. Ama bunun kaymağını yiyen taraf ne taraf onu söyleyeyim size. Taliban tarafı değil. Zaten o yüzden Barzani tarafıyla Talabani devamlı kapışması, ben kapılardan ve diğer kaynaklardan çok daha fazlasıyla gelir elde edemiyorum. Bu geliri benimle paylaş dediği için aralarında yani yalnızca siyasal, yalnızca kendi aralarında fraksiyonel bir çatışma yok. Aynı zamanda gelir paylaşımı anlamında da bir çatışmanın olduğunu söyleyebiliriz.
Yani rant, evet. Var. Evet. Değerli konuklarıma da soracağım ama şu bir yerleşkesinden bahsederseniz çok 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 seviniriz.
Okey. Tabii tamam. Ya şöyle söyleyelim, bakın hani tabii haritanın üzerinde baktığınızda çok yakın gözüküyor değil mi? Haritalar insanları çok böyle kolaylaştırıyor. Yani ne olacak? 9 kilometre, işte 80 kilometre, işte 165 kilometre. Bunun 6 tane üstten kalktığını düşünün. Yani 6 farklı üstten gelip, bölgeye gelip, muhtemelen şu bölgede çoğunlukla lojistik anlamda ikmal yapılıyor. Yani tanker uçaklardan havada ikmal yapılarak sahaya giriyorsunuz. Ve sahada bulunan toplam hava aracı sayısı 60. Bunun büyük bir çoğunluğu F-16, bir kısmı tanker uçak, diğeri hava kontrolünü yapan Bizim AVAX'ları diyebileceğimiz barış kartalları ve SİHA'lar, yani hedefleri kontrol eden İHA'lar. Böyle bir operasyon çok basit görebilirsiniz. Evet. Gece operasyon yapmakla gündüz operasyon yapmak arasındaki güç çarpanı ve zorluk derseniz, hani birisine 1 derseniz buraya yaklaşık 5 demeniz lazım. Bakın 1 ile 5 arasında uçurum var değil mi? Yani şöyle demedim, 1'di 1,5 demedim. 1 ile 5 arasında. Neden? Birincisi, hedefleri gece takip etmek çok daha zordur. Evet, uçaklar çok daha teknoloji kullanıyorlar ama gece uçuş yapmanın da zorlukları var. Sonuçta bir şeyiniz var elinizde. Ne diyeyim, gece görüş sistemleriniz var. Onlarla uçmak zorundasınız ve saatlerce uçmak zorundasınız. Yerde tamam, üzerinizde navigasyon sistemleriyle sizi hedefe kadar götürebilecek olan özellikleriniz var. Ama ne olursa olsun bölgede takip etmeniz gereken rotaları da göremezsiniz. Yani o bazı şeyler vardır. Kerterizer dediğimiz yöntemler vardır. Bunu da bilemezsiniz. Ama en zorlarından bir tanesini söyleyeyim ben size. En zorlarından bir tanesi, bu harekatlarda teknik bir arıza oldu ve uçağı kaybettiniz. Geceleyin düşen uçağın yerini bulunması, oradan o kurtarma harekatının icra edilmesi de bütün zorluklara ekstra bir zorluk katıyor.
Risk unsuru çarpan değil mi?
Yani öyle söyleyelim, bu kadar alanda bunun yapılmış olması zor bir harekat olduğunu söyleyeyim. Diyebilirsiniz bu harekatları Türk Silahlı Kuvvetleri çok yaptı. Evet, çok yaptı. Ama gittikçe zorlaşıyor. Zorlaşmanın sebebi de PKK gittikçe şeyin içine girmeye başladı. Yaşam alanlarının içine girmeye başladı. Siz Kandil bölgesinde, Metina bölgesinde bir dağın başında teröristin olduğunu biliyorsunuz. Ama Derik bir yaşam alanı. Orada köyün içinde yandaki ev karargahı.
Kaldı ki onu da yani zaten hep her zaman taktiğidir. Yani sivilleri kalkan olarak kullanır. Nihayetinde her seferinde başvurduğu bir kara propagandadır. Sivilleri vurdular. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri sivilleri hedef aldı diye. Bir miktarda herhalde bunu...
Hem öyle var hem de başka bir şey daha var. Bu harekatı planlayacaksınız ve bu harekatı planlanırken her hedefin aynı anda vurulmasına dikkat edeceksiniz. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Buradaki hedef vurulduğunda herkes birbiriyle irtibata geçip önlem alma veya işte farklı yerlere gidebilme imkanları var. Siz 3 hedefi aynı anda vurmaya çalışıyorsunuz.
Kalkış zamanları farklı, mesafeler farklı, derinlikler farklı.
Muazzam bir
Şimdi 80 hedef aynı anda bulunacak. Bunun matematiksel hesabını yapacaksınız başta.
yapsanız kaç
Yani sırf onu düşünün. Yani yalnızca onu düşünün. Ve bu arada her hedefi vurmadan önce takip edeceksiniz. Vuracağınız hedefin yanında bir sivil varsa iptal edeceksiniz. Düşünün, 80 hedefi hem yerden hem havadan kontrol etmezseniz bunu yapamazsınız. Evet. Bakın Sincar'da yerde adamınız yoksa, Derik'te yerde adamınız yoksa, Mahmur'da yerde adamınız yoksa bu harekatı icra etmezsiniz.
Bunun Türkiye'nin bu <clears throat> harekatı icra etme kabiliyetini göstermesi herhalde son derece önemli.
Tabii çok önemli. Yani şunu söyleyebilirler insanlar.
Yani ne
Tabii karşınızda hava kuvvetleri olmayan bir grup var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu hava kuvvetleri olmayan ülkeler de yapsınlar o zaman. Yani o kadar kolaysa başka ülkeler de yapsınlar.
bölgede Amerika ve Rusya'ya verilmiş bir mesaj mıdır diye soracağım. Çünkü biz ne yaptık?
Yok.
Barış Kalkanı'yla, Barış Pınarı'yla birlikte girdik oraya. Barış Pınarı'nı biz eğer doğuda Rusya, batıda da Amerika ile mutabakat yazdırıp aman aman yapma falan deyip durdurdular bizi. Eğer durdurmasalardı bizim o işte PKK-İslam denen terör devleti dediğimiz o koridoru tamamen bloke etmiş olacaktık. Ama Rusya ile ve Amerika ile bizi durdurdular nihayetinde. Her seferinde de en son Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar geçtiğimiz hafta gene söyledi işte müttefiklerimiz gereğini yapmalılar, müttefiklerimiz gereğini yapmalılar. Yani bu gereğini yap ya da ben yapacağım gibi bir rest değildir diyorsunuz.
Yok. Ben yani bu yani Türkiye'nin gücünü anlayabilmek için Amerika'ya burada şey göstermezsiniz, güç gösterisi yapmazsınız.
Öyle okumuyorsunuz.
Zaten biliyorlar. Bence en büyük güç gösterilerinden bir tanesi zaten Azerbaycan'da yapıldı. Bence en büyük güç gösterilerinden bir tanesi Libya'da yapıldı. Bence en büyük güç gösterilerinden bir tanesi Suriye'nin içerisinde İdlib'de yapıldı.
İdlib'de. Hı hı.
Yani o 2 günlük operasyonun sonuçlarına, değerlerine baktığınızda Amerikalılar zaten arkasından bir rapor hazırladılar. Konsept değişikliğinin mimarı Türkiye diye yaptılar. Konsept değişikliğinin. Yani buraya gelmenize gerek yok. Yani ülkeler birbirlerini tanıyorlar, birbirlerini biliyorlar, kapasitelerini biliyorlar. Bugün için ölçümlemelerine falan gerek yok. Bu tamamen bölgedeki önümüzdeki dönemde yapılacak olanların bir provası olarak değerlendirin.
Evet.
Provanın ötesinde de hedeflerin şimdiden yumuşatıldığının bir işareti olarak kabul edin.
Yani tamamen kendi içinde Türkiye'nin terörle mücadelesinin organik parçası. Çünkü yani bizim aklımız şunlara diyor, Ukrayna'da orada oluyor, işte İdlib'de de şunu mesela İdlib'de bebekler donarak öldü. Dün gene baktığınız zaman orada da başka bir acı yaşanıyor. İşte Yunanistan'a da bir şey mi falan filan diyor ama hayır diyorsunuz, tamam, terörle mücadelenin kendi kodları içinde gayet net.
Ya hani benim tabii şu anlamda kesinlikle hayır diyebilecek olan bir pozisyonda değilim. Ben değerlendirmem anlamında bakarsanız benim değerlendirmem Ondan bağımsız olarak değerlendirilebilecek olan bir operasyon diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Gene değerli
Ben teşekkür ederim.